Almanya'nın Dortmund şehrinde bulunan İslam Toplumu Milli Görüş'e bağlı Anadolu Camisi'ne kundaklama girişiminde bulunuldu. Saldırının zanlısı polis tarafından kısa sürede yakalanırken saldırının İslam düşmanlığı motivasyonuyla işlenip işlenmediği ise henüz belli değil.
Olayın akşam namazının ardından caminin girişindeki ısıtma sistemine gazetelerin yerleştirilip ateşe verilmesiyle gerçekleştiği aktarıldı. Ancak cemaatin dikkatli müdahalesi sayesinde büyük bir felaketin önüne geçildiği ve saldırının ısıtma sisteminde meydana gelen hasarla sınırlı kaldığı belirtildi. Güvenlik kamerası kayıtlarında saldırganın ısıtma sistemini ateşe verdiği ve bu durumun bina içerisinde yoğun duman oluşumuna neden olduğu görüldü. İtfaiye ekipleri saat yirmi iki civarında olay yerine çağrıldı ve yoğun duman altındaki binada hızlı bir müdahaleyle yangını kontrol altına aldı.
Dünyamızın öyle mi?
Polis yangının kundaklama sonucu çıktığı üzerinde dururken olayla ilgili bir şüphelinin gözaltına alındığını açıkladı.